Yıldız Sarayı.
Evet.
Sultanahmet'in sarayı.
Evet.
Hilafet merkezi yıllarca vaktiyle. Ne yapıldı Yıldız, Yıldız Sarayı biliyor musun?
Ne yapıldı?
Kumarhane. Efendim.
Bu tamam yani. Bu, bu hiç kabul edilebilir bir şey değil.
Mesela.
Koskoca İstanbul'da kumarhane yapacak bula bula ikinci Abdülhamit Han'ın sarayını mı buldular? Yıldız'dan başka kumarhane yapılmaya uygun yer yok muydu? E mutlaka çok sayıda vardı. Peki niçin Abdülhamit Han'ın sarayı özellikle kumarhane haline getirildi? Şimdi bununla ilgili inşallah resmi tarihin sizlerin öğrenmenizden hoşnut olmayacağı ilginç ve önemli ayrıntıların üzerinde durmaya çalışacağız. Cumhuriyet'in vitrin şehri Önder Kaya sayfa elli altıdan naklediyorum. Yıldız Sarayı'nda açılacak kumarhanenin Avrupa'da ses getirmesi için, hani dedik ya maksat Avrupa'dan turist çekmek aynı zamanda, Kızıl Sultan'ın kumarhanesi adıyla broşürler dahi bastırılmıştı. Kızıl Sultan var ya, ha işte biz onun sarayını kumarhane yaptık. Gelin siz de Avrupalı kimliğinizden ötürü Osmanlı'ya, Türkiye, Müslümana duyduğunuz düşmanlıktan ötürü onun sarayında kumar oynamak suretiyle tatmin edin. Osmanlı'ya, özellikle Abdülhamit Han'a duyulan düşmanlıktan ötürü. Aşağılamak için, hakaret etmek için al işte biz de senin sarayını kumarhane yapalım da adeta oh olsun. Tabii olayın bu tarafıyla ilgili yorumu ben kendime saklıyorum. Aksi takdirde kanuni müeyyideleri zedelemiş oluruz. Sonra ne oldu? İçeriden dışarıdan bir sürü kumarbaz Yıldız Sarayı'nı doldurmaya başladılar. Evet, Derin Tarih Dergisi'nin Şubat iki bin on dört tarihli yirmi üçüncü sayısının doksan yedinci sayfasından naklediyoruz. Mario Serra, kumarhaneyi ihaleyle senelik otuz bin lira kira karşılığında alıp işleten İtalyan profesyonel kumarhane işleticisi, sarayı müzikol haline sokmak ve kumarhane olarak işletmek istemekteydi. Bina yapılıncaya kadar kendine şale köşkü verildi. Yıldız Sarayı kapsamında bir köşk. Köşkün önünde alttan ışık alan camdan bir dans pisti yapıldı. Büyük merasim salonu oyun odası oldu. İstanbul'un hanımları oraya doldu. Sosyete yani, İstanbul'un hanımları derken o günün Şişli sosyetesi. yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz yirmi altı tarihli Cumhuriyet Gazetesi'nde çıkmış olan bir haberden aynen alıntı. Bir tarafta oyun düşkünü kadın ve erkeklerden oluşan büyük bir kalabalık, rulet masaları önünde talihlerini deniyor ve genellikle kaybediyorlardı.
Diğer tarafta kapıları sedef kakmalı, duvarları ve tavanları süslü küfi yazılar, genelde ayettir onlar, ve nakışlarla süslenmiş çini şömineli bir salonda Frenklerin dedikleri gibi kumarda talihsiz, kadında talihli birçok erkekler zarif damlarla, yani zarif kadınlarla dans ediyorlardı. Başta şampanyalar olmak üzere her çeşit içki bol bol ikram ediliyordu. O kadar ki kapısı kapalı bir odada kimliğini öğrenemediğimiz bir zat siyah elbisesiyle Sultanahmet'in mükellef halısının üzerine uzanmış, fazla kaçırdığı şampanyaların tesiriyle sızmıştı. Bir kumarhane, bir batakhane, bir sarhoşhane, bir fuhuşhane haline getirdiler Yıldız Sarayı'nı. Baştan beri söylediğim üzere bunu da özellikle kasten yaptılar.
Bu da Mustafa Kemal Paşa'nın, bakın sol tarafta görün, yani yıldız yazısının hemen üstünde Mustafa Kemal Paşa'nın imzası bulunmaktadır.
O günkü mecmuadan. Hı hı.
Ee, onun imzasıdır bu. Onun emriyle buralar kumarhaneye çevriliyor. Bu da Monsieur Cohen, Yıldız Sarayı'nı kumarhaneye çevirmekle mükellef İtalyan iş adamı.
Hı hı.
O günkü gazeteler müjde, İstanbul'da Monte Carlo gibi kumarhane merkezi oluyor diye başlık atıyor Cumhuriyet gazeteleri.
Diye başlık atıyor. Vay be.
Kumar oynamak istiyorsanız Las Vegas'a gitmeyin, Monte Carlo'ya gitmeyin, Türkiye'ye gelin. İstanbul'daki saraylar cazibe merkezidir.
Bir sene sonra arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi yedi yılının Eylül ayının ilk yarısında Yıldız Sarayı kumarhanesinde çok önemli bir asayiş olayı yaşandı. Bir yüzbaşı, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görevli bir yüzbaşı kendisini kumarhanenin kapısında beylik tabancasıyla kafasından vurarak öldürdü, intihar etti. Böyle bir olay yaşanınca basın bu olayın üzerine atladı. Zavallı ulusalcılarımız o yılları Türk tarihinin altın çağı zannediyorlar ve hep bağıra bağıra bunu dile getiriyor, getiriyorlar ya, al sana altın çağı.
Kumarhaneye çevrilmesinden beş ay evvel orada İslam halifesi bulunmaktaydı. İslam halifesi zorla kovulduktan sonra beş ay sonra orada kumarhaneye çevriliyor. Burada sanki Dolmabahçe Sarayı'nın ve Yıldız Sarayı'nın taşıdığı o manevi misyonu bir hakaret var. Gözden düşürmek için bakın işte biz hilafetin, halifenin bulunduğu, halifenin yattığı odada kumar oynatıyoruz. İşte bu, bu kadar basittir buralar. Buraların hakimi biziz. Dilediğimiz şeyi yaparız. Bu çöplüğün horozu biziz havası da verdirilebilir.
Olayın gerçeği arkadaşlar şu. Atatürk'ün Selanik'ten çocukluk arkadaşı Salih Bozok kumarhanede bir gecede otuz bin lira kaybetti. otuz bin liranın anlamı nedir o tarihlerde? Vali maaşı yüz elli lira.
Ve ertesi gün soluğu Atatürk'ün yanında aldı. Neler söyledi, olayı nasıl yansıttı bilmiyoruz ama kumarhanenin kapatılmasına, ondan sonra da mahkemelik hale gelmesine sebep Salih Bozok'un, Atatürk'ün çok çok yakın arkadaşı. Şu sorunun cevabını vermesini bütün ulusalcılarımızdan, tarihçileri başta olmak üzere büyük bir sabırsızlıkla bekleriz. Salih Bozok anadan atadan zengin değil. Hayatı, mesleği, kariyeri Atatürk gibi subaylık, dolayısıyla bordro mahkumu. Tüm bunlara rağmen bir gecede kumar masasında batırabileceği otuz bin lirayı nereden nasıl buldu? beş bin sekiz yüz on altı sayılı kanun bir gün kalkarsa biz hala hayattaysak bu sorunun cevabını ben de veririm. Şimdilik veremiyorum. Kanun engel, özgür değil. Ulusalcılar istiyorlarsa versinler. Yıldız Kumarhanesi hakkında kapanacak açılacak haberleri bin dokuz yüz otuz sekiz yılına kadar devam etti. Nihayet Atatürk on Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü vefat etti. on bir Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü İsmet İnönü Cumhurbaşkanı seçildi. on iki Kasım bin dokuz yüz otuz sekiz günü ise altında İsmet Paşa'nın ve tüm hükümet mensuplarının yani bakanların imzası bulunan kararla Yıldız Kumarhanesi resmen kapatıldı. İlginç olan tarih. Yani Atatürk'ün ölümünün üzerinden kırk sekiz saat henüz daha geçmemişken yeni kurulmuş olan yönetimin gündemindeki en önemli madde Yıldız Sarayı Kumarhanesi mi? Benim yorumum arkadaşlar, kapatılsın kapatılmasın tartışması bir tarafında İnönü'nün bir tarafında Atatürk'ün bulunduğu dönemin üst düzey siyasi eliti arasında bir tartışma ve çekişme konusu. İnönü Atatürk'ün ölümünü mütakip ondan intikam alma operasyonunu başlatırken demek ki bu sürecin ilk uygulamalarından bir tanesi kumarhanenin kapatılmasını kesinleştirme kararı olmuş.